Bugün telefonumda ne var oynuyoruz. Yani oyunlardan bahsediyorum size. Yani onları hafiften çok az da oynarız ama çok az. Yani böyle bir video olacak. Hemen videoya başlayalım. Şimdi çakma Minecraft. Bütün çakmaları biliyorsunuz. Normal Minecraft'ta da biliyorsunuzdur. Şimdi Party Craft. Bu da güzel bir oyun. Hemen School Party Craft'a girelim. Loading yazıyor. Hemen çalışın. Şeker kenti. Çok az oynayacağız bu arada. Hepsinden çok az azar azar oynarsak videoyu orta bir şekilde bitirebiliriz. Hemen çık. Burada özgürsünüz. Evet. Mesela burada araba çalma ihtimaliniz var. İstediğiniz gibi araba çalabilirsiniz. Neyse hemen geçelim. Bunun yakını varmış. Bir fikrim var. Şimdi kar. Şimdi yani bu böyle bir oyun işte. Araba çalıyorsunuz. G T A beş gibi. İşte öyle bir oyun. Ve öbür oyuna geçelim. Şimdi azıcık az oynadık biliyorum ama az çok az oynayacağız. ChatGPT biliyorsunuzdur. Yani otobüs oyunu, Mario'nun saç kesme oyunu. Evet o. Saç kesme oyunu var bende. Şimdi bakalım. Berber'de saç keseceğiz. Hadi bir kere. Dayı nasıl bir dayı abi? Böyle dayı mı olur? Saçları çok garip böyle. Evet, oyun bozuk galiba. Ha, ha bozuk değilmiş. Money. Kes. Kes her tarafını. Hmm. Ha, kes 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 kes. Evet arkadaşlar. Ben böyle yaparken bir alttan bir videoyu da beğenip bir like da atmayı unutmayın. Neyse. Hemen bunu keselim arkadaşlar. Sakalları uzamış. Done diyelim. Done ne demek bilmiyorum. Şimdi ise asıl vakti geldi. İstediğim saç kesmek istiyorum. Ama ben şunu anlamadım. Bu neden böyle kestirtiyor ki bana saçımı? Evet, neden bana böyle saç kestirtiyor? Çok saçma diyecektim de. Neyse fazla kesmemiş.
Tamam, böyle kestik. İyi oldu. Hemen kes kes kes. Tamam. Hepsini kestik. Done diyelim. Ha, buraya bir tane melodi işareti. Melodi işareti yapmam lazım. Ay, şarkı işareti yapacağım. Tamam. Evet arkadaşlar. Devam edelim şöyle. Hmm, tamam devam ediyoruz. Bunu çok da iyi yapamadım. Ama neyse. Neyse işte bildiğiniz gibi böyle bir oyunda. Çıkalım şöyle. Hemen burada ise Bedwars Lite biliyorsunuz ki Roblox var. Evet, benim telefonumda bu kadar oyun var. Ama sizinle yine Minecraft oynamak istiyorum. Gerçekten de Minecraft'ı çok sevdiğim için bir kere daha bir Minecraft oynamak istiyorum. Evet. Hemen açılsın. Evet, hemen açılsın. Minecraft'ın doğum günü geçti. Şunu size bir daha söylemek istiyorum. Ben size bunu söylemek istiyorum ki bir zamanlar Minecraft'ın doğum günüydü. Evet, yanlış duymadınız. Minecraft'ın bir doğum günü var. Sinirim bozuldu ya. Benim Minecraft'ıma ne oluyor? Neyse, çakma Minecraft oynarız bize. Sıkıntı değil, hemen. Buradan Craft World'a girelim. Evet, hemen girdik. Craft World'da. Adı çok zor okunduğunu ben de biliyorum. Neyse. Yaratıcı da oynayacağız. Çünkü ben yaratıcıyı severim. Aa, bu yaratıcı değilmiş. Çık şuradan. Play'de survival değil. Evet, bu çok iyi. Aa! Evet. Hayattayım. Çok iyi. Neyse, evet arkadaşlar, böyle bir evim var benim. Çok güzel bir ev değil mi ama? Yani böyle elmastan bir geçidi olmasını ister miydiniz evinin? Evet, böyle bir ev var. Bir sürü sandık. Bu sandıkların içinde bir sürü yemek. Milyonlarca yemek var.
O yüzden sonsuza kadar tutabilir. Hemen aşağı iniyoruz. Ve size bir şey daha göstereceğim. Evet, güvenlik kalemiz var. Ama uyumak istiyorum ilk bir. Önümü göremediğim için. Önümü göremiyorum. Aa. Hemen işte bunu kapat. Julos. Artık hiçbir türlü ha, güzelim yatağıma yatmak istiyorum. Oh, oh, ah, gündüz oldu. Her neyse. Bu kadar yaramazlık yeterli. Bugün kalemizi geziyoruz. Sesler ne? Neyse değil. Ee, neyse abartmayalım. Evet, galiba orada kapı var. Galiba buradan kapı giriş değildi de. Bir kapı vardı da. Galiba ben unuttum o kapıdan. Ha, evet, burasıydı kapı. Ha, ama şey yok. Arkadaşlar siz anlayabiliyorum. Şimdi evet. Burası bizim kalemiz. Evet, burada bir dakikamız var. Ama ben burada tavukları almam dostum. Size daha bir şey de söylemek istiyorum. Şimdi hmm, aslında bu oyunda Netherite'ın olmadığını biliyor musunuz? Gerçekten de Netherite yok bu oyunda. Gerçekten de çok saçma. Yani bu oyun bir oyunda neden Netherite olmaz ki? Yani normalde arkadaşlar oyunda her zaman bir oyunda her zaman Minecraft'ta pardon bir Minecraft'ta bir yani bir şeyin olması mecbur bir kere. Bir Netherite'ın olması mecbur değil mi yani? Bence mecbur yani. Ama bu eski sürüm olduğu için bence olmadı. E yani yoksa bence olabilirdi. Hemen böyle ışıklandırmalar önemli. Ben fazla ışıkta oturmayı çok severim yani. Hemen bol bol ışık koyalım. Şöyle hepsine de birer birer şalter. Bol ışık beni neşelendirir. Yani aç hepsini, aç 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 aç. Aç aç. Aç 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 aç. Evet, hepsini açtık. Çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geliyoruz. Sizinle ya yarın ya da bugün görüşmek için bye ve bye bye. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Hadi ve bye bye. Ve abone ve like atmayı unutmayın. Bye bye.